Bay Kemal, I M F'nin kapısına siz gittiniz, siz. Oralardan borcu siz aldınız. Aa, partinizin adı başkaydı, şuydu buydu. Bırakın bu işleri. Biz kargayı sesinden anlarız, sesinden. Siz borçlandınız, biz ödedik. Her uzatılan mikrofona kendi ülkesini kötüleyen bir muhalefet lideri bulamazsınız. Cumhuriyet mitingleri yaptılar. Ne diyorlardı? Ordu göreve. Böyle pankartlar astılar. Kimdi bu? C H P. Hainlerle anlaşıp tankların arasından kaçan milletin mücadelesini Bakırköy Belediyesi'nde televizyon ekranında kahve yudumlayarak seyreden bir C H P gördük. Kontrollü darbe iftirasıyla leke sürmeye çalışan bir muhalefet gördük. Yatırımlardan rahatsız olan, yasaklardan medet uman, terör örgütlerine umut bağlayan bir muhalefet partisi gördük. otuz bir Mart akşamı hepsi bir olsun. Toplansınlar. İnşallah benim aziz milletim bunları paketlemek suretiyle sandığa gömecek, ben buna inanıyorum. Bu birliğimizi, bu Cumhur İttifakı'nı pazara kadar değil, mezara kadar taşıyacağız inşallah. Rabbim bizi sizlerden ayırmasın. Sizlerin hizmetkarı olmaktan Rabbime ne kadar hamd etsem azdır.